Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber koni ile ilgili videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda koninin alanı nasıl hesap edilir onu göreceğiz. Arkadaşlar şekil birde gördüğünüz gibi koninin taban alanı daire şeklinde olduğu için taban alanı pi r kare ile bulunur. Koninin yanal alanı bir daire dilimi şeklinde olduğu için yanal alanı ise pi r l formülüyle bulunur. Tüm alanı ise taban alanı artı yanal alandan bu şekilde hesap edilir. Hemen örnek sorumuza geçelim. Şekildeki dik konide O taban merkezi, evet O B görüyorsunuz yarıçapımız sekiz, T O yüksekliğimiz on beş, koninin tüm alanı bize soruluyor. Şimdi arkadaşlar ben burada T B yani L dediğimiz ana doğruyu bulmak istiyorum. sekiz on beş ne üçgenimiz var? on yedi üçgenimiz var. L'miz ne çıktı arkadaşlar? on yedi. R'miz gördüğünüz gibi sekiz, yüksekliğimiz de on beş. Hemen önce taban alanını hesap edelim. Taban alanı daire olduğu için pi r kare formülüyle hesap edelim. Taban yarıçapımız sekiz. Buradan taban alanımız altmış dört pi santimetre kare olarak karşımıza çıkar. Sırada yanal alan var. Yanal alan formülü neydi? Pi r l. Taban yarıçapımız sekiz. E, ana doğrumuz arkadaşlar L'miz on yedi. Çarpınca buradan ne çıkacak? yüz otuz altı mı çıkıyor? Evet. O zaman tüm alanımız taban alanıyla yanal alanı toplarız. Ve karşımıza arkadaşlar iki yüz pi santimetre kare olarak çıkar. Gördüğünüz gibi sadece işlem sorusu. Devam ediyoruz. Taban yarıçapı altı santim ve ana doğrusunun uzunluğu dokuz santim olan dik dairesel koninin yanal alanı kaç santimetre karedir diyor. Yanal alan formülünü yazıyorum. Pi R L. Taban yarıçapımız R'miz altı. Ana doğrumuz dokuz. Arkadaşlar yanal alan buradan elli dört pi santimetre kare olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim.
Taban yarıçapı dört santim, ana doğrusunun uzunluğu yedi santim olan dik dairesel koninin tüm alanı sorulmuş bize. Tüm alanı bulurken önce taban alanını bulalım. Daire şeklinde olduğu için pi r kare formülüyle hesap edeceğiz. Taban yarıçapımız R'miz dört. Buradan taban alanımız on altı pi santimetre kare olarak karşımıza çıkar. Sırada yanal alan var. Yanal alan formülümüz pi r l. Taban yarıçapımız dört. L'miz ana doğrumuz arkadaşlar yedi. Buradan yirmi sekiz pi santimetre kare olarak bulunur bu da. Tüm alanı taban alanı artı yanal alandan karşımıza arkadaşlar kırk dört pi santimetre kare olarak çıkar. Devam edelim. Bakın sadece işlemdi bunlar. Evet. Yandaki dik dairesel koninin taban yarıçapı verilmiş altı, yüksekliği de sekiz diye verilmiş. Koninin tüm alanı soruluyor bize. Arkadaşlar burada T O B dik üçgen olduğu için altı sekiz ne üçgeni var? on üçgeni var. Yani L dediğimiz ana doğruyu biz ne bulduk arkadaşlar? on olarak bulduk. Şimdi hesap etmeye geçelim. Önce taban alanını hesap edelim. Daire şeklinde olduğu için pi r kare formülüyle buluyorum. R'miz altı. O yüzden taban alanı otuz altı pi santimetre kare çıkar. Tamam. Sırada yanal alan var. Formülümüz neydi? Pi r l. Taban yarıçapımız altı. L'miz on. Buradan altmış pi santimetre kare olarak buluruz. Tüm alanımız ne arkadaşlar? Taban alanıyla yanal alanı toplarsak gördüğünüz gibi doksan altı pi santimetre kare olarak tüm alan bulunur. Devam edelim. Yanal alanı taban alanının iki katı olan dik dairesel koninin yüksekliği iki kök üç santimetre olduğuna göre ana doğrusu kaç santimetredir diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şemalaştıralım. Evet, buraya P diyorum, A diyelim, B diyelim. Buraya da O diyelim arkadaşlar. Koninin yüksekliği neymiş? iki kök üçmüş. Şimdi yanal alanı taban alanının iki katı. Taban alanı formülü neydi? Şuraya yazıyorum. Pi r kareydi. Yanal alan formülü neydi? Pi r l. Diyor ki bana yanal alanı eşitmiş taban alanının kaç katı? iki katı. Pi'ler gitti zaten, görüyorsunuz. Arkadaşlar buradaki R ile buradaki R kare sadeleşirse R kalır. Yani L demek ana doğru demek, gördüğünüz gibi iki R demekmiş. Burası iki R. E zaten taban yarıçapına biz ne demiş olduk? R demiş olduk. Buradan ister Pisagor yapın, onu da göstereceğim. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Ben burada hemen otuz altmış doksan üçgeni olduğunu seziyorum. Nasıl yani? Şimdi arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeninde doksanın karşısı iki R ise otuz derecenin karşısı nedir? R'dir. Bakın tekrar diyorum. doksanın karşısı iki R ise otuzun karşısı nedir? R'dir. O zaman altmışın karşısında ne çıktı arkadaşlar? R kök üçtür. R kök üç iki kök üçe eşitse R buradan görüyorsunuz ki mecburen iki çıkacak. R iki ise iki R'de ne çıkar? dört çıkar. Bize zaten ana doğru yani dört soruluyor. Cevabımız dört olarak bulunur. Ha ben böyle yapamam. Açıyı hiç karıştırmayalım dersek şuraları siliyorum. Ki bence açıyla yapmak daha kolay. Ben Pisagor'dan yapacağım. Bunları yapmak istemiyorum diyorsanız hemen Pisagor'dan da yapalım. Burası zaten R. Burası iki R. doksanın karşısı ne arkadaşlar? iki R. iki R'nin karesi eşittir. Dik kenarlardan biri R, diğerine iki kök üç. iki R'nin karesi dört R kare çıktı. Burası R kare. iki kök üçün karesi iki kere iki dört, dört kere üçten on iki. R kareyi sola atıyorum. üç R kare on ikiye eşit. Her iki tarafı üçe bölün. R kare dört demek. R o zaman arkadaşlar ne çıkar? iki çıkar. Bana ne soruluyor? Ana doğru. Yani iki R sorulduğu için buradan dört olarak buluruz. Devam edelim. Evet. Taban yarıçapı dört birim, yanal alanı yirmi pi birim kare olan dik dairesel koninin yüksekliği kaç birimdir diye soruluyor bize. Arkadaşlar yanal alan formülü neydi? Pi, R, L. O zaman uygulamaya başlıyorum. Pi, taban yarıçapımız R'miz dörtmüş. L'yi bilmiyoruz. Zaten yanal alanı bana ne vermiş? yirmi pi. Pi'ler gitti. dört L yirmiye eşitse her iki tarafı dörde bölün. Bu, e, bu koninin ana doğrusu L kaç çıktı arkadaşlar? beş olarak bulundu. Bana koninin yüksekliği soruluyor. Hemen yapalım.
Şurada L'miz beş. Taban yarıçapımız dört. Şurada bakın burası tabanın merkezi olsun. Taban yarıçapımız O B dört. Burası da arkadaşlar P O yükseklik olduğu için tabana dik olacak. Koninin yüksekliği soruluyor ya. Hangi özel üçgenimiz var? üç, dört, beş. Konimizin yüksekliği karşımıza üç birim olarak çıkar. Devam edelim. Yarıçapı on iki birim O merkezli daire dilimi kıvrılarak koni elde ediliyor. Tamam. Koninin alanı soruluyor bize. Yaparız arkadaşlar. Koninin alanı için ne lazım? Taban alanı lazım. Bir de ne lazım arkadaşlar? Yanal alan lazım. Şimdi bulalım formülümüzden. Bizim hatırlıyorsanız şöyle bir formülümüz vardı. R bölü L teta bölü üç yüz altmış. R'yi bilmiyoruz ama bakın bu şekli daire dilimini kıvırdığımızda şöyle bir koni mi elde edeceğiz? Gerçi bu pek koniye benzemedi ama biraz daha şurayı daire gibi yapmaya çalışalım. Arkadaşlar şöyle koni elde etmeye çalışıyorum. Aşağıda olduğu için biraz tabii ki şekli yapamadım ama önemli değil o kadar. Şimdi bu konimizde arkadaşlar O A, burası kıvırınca zaten A ile B üst üste gelecek demiştik. O A on iki ise O C de ne olmak zorunda? on iki olmak zorunda. Yani R'yi bilmiyoruz ama L'miz on iki. Açımız burada görüyorsunuz doksan derece. Burada da yazıyorum. Sadeleştirmeleri yapayım. doksana böldüm. dört ile de on ikiyi sadeleştirdim. Yani buradan R bölü üç, bir bölü birden içler dışlar çarpımı yapın. Taban yarıçapımız ne çıktı arkadaşlar? Şurası üç çıktı. Buraya T diyorum. Gördüğünüz gibi. Şurayı da isterseniz yüksekliği birleştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bana koninin alanı soruluyor. Koninin alanı için taban alanı lazım. Önce onu bulalım. Pi r kare formülüyle bunu bulabilirim. Çok rahat. R'miz zaten üç. Buradan taban alanımız dokuz pi birim kareymiş. Birim kare olarak karşımıza çıkar. Yanal alan lazım. Formül neydi? Pi R L. Pi tamam. Taban yarıçapımız üç. L'miz ne? Bakın burası L on iki. Buradan ne çıktı arkadaşlar? otuz altı pi birim kare. Bize tüm alan soruluyor. Taban alanıyla yanal alanı toplarsak karşımıza tüm alan kırk beş pi birim kare olarak çıkar. Sadece işlem sorusu. Devam edelim.
Evet. Şekildeki A P ve P B uzunlukları sekiz santim ki bunlar bizim ana doğrumuz biliyorsunuz. kırk beş dereceyi görüyoruz. P merkezi daire dilimi kıvrılarak elde edilen koninin alanı soruluyor yine bize. Bu sefer koniyi şuraya yapalım bakalım daha başarılı bir çizim elde edebilecek miyiz? Evet. Şimdi burası P A. Kıvırdığımızda A ile B üst üste gelecek. Buraya da C diyorum. Burası sekiz ise burası da sekiz gördüğünüz gibi. Burası dairemizin merkezi olsun arkadaşlar. Hemen formülü uygulayalım. R bölü L teta bölü üç yüz altmıştı. R bölü L ana doğrumuz sekiz. Açımız kırk beş derece. Şimdi kırk beş ile üç yüz altmışı sadeleştireceğim arkadaşlar. Kaç yapar? kırk beşe böldüm. kırk beşe bölersek sekiz mi yapar? Evet. sekiz ile de sekizi sadeleştirdik. Yani burası R bölü bir R, bir bölü birden yarıçapımız ne çıktı arkadaşlar? bir olarak bulundu. Yarıçapımız bir. Taban yarıçapımız. Şurayı da isterseniz dediğim gibi birleştirin, yükseklik olarak yazın. Bize şimdi alan soruluyor. Alan için ne lazım? Taban alanı lazım önce. Gerçi önce yapmasanız da olur. Hani isterseniz önce yan alanını bulun. Hiç fark etmez. Taban alanı pi r kare demek. R'miz bir olduğu için buradan taban alanı pi çıktı. Yanal alan lazım. Yanal alan ne arkadaşlar? Pi R L. R'miz bir, L'miz sekiz. Buradan bu da sekiz pi çıktı. Bize tüm alan sorulduğu için taban alanı ile yanal alanı topluyoruz. dokuz pi santimetre kare olarak cevabı buluruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.